Evet arkadaşlar, bugünkü incelememiz Xiaomi Note dokuz Pro. Telefon e, gayet güzel. Ayarlarına girelim hemen. Teknik özelliklerini anlatayım size telefon hakkında. yüz yirmi sekiz gigabayt, altı gigabayt RAM'i var gördüğünüz gibi. iki otuz iki, sekiz çekirdek, gayet e, iyi, işlemcisi gayet iyi, RAM'i de gayet iyi. E, telefon kamerası da mükemmel. Kamerayı açayım. Açmama gerek yok zaten, hepinizin bildiği gibi altmış dört megapiksel kamerası var. E, fakat e, telefonun tek sıkıntısı RAM'inin altı gigabayt olmasına rağmen sağ üst köşede gördüğünüz gibi sadece üç nokta üç gigabaytı kullanılabilir alan. Yani bunları sildiğimizde bile en fazla üç, üç nokta dörde kadar çıkıyor. Yani telefonun e, RAM'inin yarısını zaten telefon kendi kullanıyor. Bize sadece üç gigabayt RAM kalıyor. Yani bu gerçekten kötü. E, tek eksik yönü bu. E, telefonun fakat diğer bir sürü özelliği var. Mi hesabınız oluyor. Bu Mi hesabıyla bayağı bir yere girebiliyorsunuz. Bayağı bir, yani Google hesabı gibi düşünün. Fotoğraf kaydedebiliyorsunuz. E, fotoğraflarınızı başka bir Mi, Mi telefonuna, e, Xiaomi telefonuna aktarabiliyorsunuz. E, Xiaomi'den Xiaomi'ye gönderebiliyorsunuz fotoğraflarınızı. Burada araçları var. Ses kaydedici, F M radyo, Mi hesaplayıcı, hesap makinesi oluyor. Ekran kaydedici şu an benim kullandığım. Barkod okuyucu var. Yani diğer telefonlarda bulmak gayet sıkıntılıyken bunu da direkt buraya, yani ana ekrana koymuşlar. İndirilenler, pusula, e, Share Me var. Diğer telefonlarla bağlantı kuruyor. Mi taşıyıcı var. Başka bir Mi telefonla fotoğraf atabiliyorsunuz. Mi kumanda var. Başka bir Xiaomi televizyonunuz varsa eğer onu kullanabiliyorsunuz. Sonra RAM hızlandırıcı var. Basıyoruz. Hızı artıyor RAM'in. Yani o kadar bir etkisini görmedim ben şu an. Ee, bakacağız. üç nokta bire çıkmış diyor. Bakıyoruz iki nokta sekiz. Yani daha da düştü anladığınız gibi. <laughs> Ee, o kadar başarılı değil yani. Telefon RAM'i ben başarısız buldum ama diğer tüm özellikleri güzel. Şimdi oyunları açalım. Ee, tek tek RAM'in nasıl etkilendiğini siz de görün.
And now.
RAM bayağı düşüyor oyunları açınca. Evet, tek tek giriyoruz. Tamamen açıyorum ki akıllarda şüphe kalmasın. Çünkü oyun bayağı bir etkileniyor. Oyunun bu yönü bayağı kötü.
Ee, bir de bir kötü özelliği şey, e, buraya iki kere basmanız gerekiyor. Yani bunu düzeltebiliyorsunuz. Bu geçici bir şey de. Oyun çok fazla oyuna girdiğinizde telefon aşırı ısınıyor. Yani bu telefonu alacaksanız ısınmayla ilgili bir probleminiz olmayacak ya da soğuk bir yerde yaşayacaksınız. Ki size ısıtsın yani o derece ısınıyor telefon oyunlara veya ağır bir şeye girdiğiniz zaman. Mesela Instagram'da çok fazla vakit geçirirseniz RAM'iniz çok fazla kullanılıyor. Bu çok büyük bir sıkıntı yani. RAM'i bu kadar kullanması gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Böyle giriyoruz. Son oyunumuz. Bakıyoruz RAM'imize. iki nokta altıya düştü gördüğünüz gibi. Instagram'a da girelim. Evet. Bakın gördünüz mü? Telefon direkt dondu. Bu kadar çok uygulamaya girdiğimiz zaman telefon donuyor. Gördüğünüz gibi çok yavaş ilerliyor. Yani bu kadar çok uygulamaya sakın ola sakın girmeyin. Yani girmeyin değil, yani bu telefonla bu kadar oluyor. Gördüğünüz gibi bu kadar uygulamayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on uygulamaya girdiğiniz zaman on birincisinde kasma yapıyor arkadaşlar. Bu yüzden e, bu telefonu alacak arkadaşlar daha küçük yaşta, yani çocukları alabilirsiniz ya da e, yüksek yaşlı insanlar olabilir. elli yaş üstü. Çünkü çok fazla ağır iş yapmıyorlar hani gençler gibi. E, çocuklar da zaten oynadıkları oyunlar belli. Çok ağır oyunlar oynamıyorlar genele. O yüzden orta yaş grupları oyun oynayacaklar veya işi olanlar telefonla bu telefonu almasın. Önermiyorum. E, telefonun özellikleri bu. E, kamerası iyi. Fotoğraf çekmek isteyenler bu telefonu kesinlikle alsınlar. Piyasadaki en iyi kameralardan biri var şu an bunda. E, önerim budur yani. E, bana soracak olursanız ben zaten bunu e, birincisi kamerası için almıştım. İkincisi RAM'ini merak ediyordum. Çünkü çoğu telefondan daha üstün bir RAM'i var. E, üst düzey klasmanda bir telefon. Fakat gördüğünüz gibi o kadar da üst düzey bir klasmanı yok. Yani sekiz gigabaytlık versiyonu var mı bilmiyorum. Ben bulamadım sekiz gigabaytlık versiyonunu. Ee, ama siz bulursanız sekiz gigabaytlığı alın. En azından bir dört dört buçuk gigabaytını kullanabilirsiniz sekiz buçuk gigabaytlıkta. sekiz gigabaytlıkta dört buçuk beş gigabaytını kullanabilirsiniz ortalama. Yani bunda üç gigabayt kullanılabiliyor ve çok sıkıntı. üç buçuk olmuş. Bakın yani oyunları beklettiğimiz, açmadığımız için kendi kendine kapatıyor. Ben bu özelliği aktifleştirdim. Siz de aktifleştirin yani eğer alırsanız. E, kullanmadığınız uygulamaları kendi kendine kapatsın ki RAM'den düşsün, yoksa çok sıkıntı yaşarsınız. E, görüşmek üzere.